Tekno Hanem YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber yine bir Apple Watch replikasının tanıtımını yapacağız. Bu modelimizin adı O K üç. Modelimiz Türkiye üzerinden Instagram kanalları üzerinden satışa sunulmuş durumda. Yine getirtmiş olduğum satış linklerini videonun açıklamalar kısmında bulabileceksiniz. Videoya başlamadan önce çok kısa bir ricam olacaktı. Çekmiş olduğum videoların emeklerine karşılık olarak videolar işinize yarıyorsa beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyerek videomuzun teknik detaylarıyla başlamak istiyorum. Teknik detay olarak saatimizde bir nokta yetmiş beş inç iki yüz kırka iki yüz seksen piksel yoğunluğa sahip I P S bir ekran bizi karşılıyor. Ee, bu ekranımız I P S bir panel olarak karşımıza çıksa da güzel bir görünüme sahip olduğunu söyleyebilirim. Saatimizde Bluetooth versiyonu olarak da dört sıfır Bluetooth versiyonu kullanılmış. Aynı zamanda bu saatimizde batarya olarak da iki yüz miliamper bir batarya, e, saatimizde bulunuyor. E, saatimizde ekstra olarak I P altmış yedi sertifikasına, yani su sıçramalarına karşı dayanıklılık sertifikasına sahip, ancak duşa, havuza girmenizi çok önermem açıkçası. E, saatimizde yine ek olarak, e, bu şekilde wireless şarj özelliği de bulunuyor. Bu da yine, e, şarjın kolay olması açısından güzel bir özellik. Saati aldığınız zaman bu şekilde bir kutu içerisinden geliyor. Bu kutu, e, dış katmanını kapsıyor ve içinden bu şekilde O K üç olarak ve yan tarafta temalarının bulunduğu bir kutu daha çıkıyor ve bu kutunun içerisinden çıkıyor saatimiz. E, saat içeriği olarak da, e, bu şekilde saatimizin kendisi bir adet wireless şarj aleti bize eşlik ediyor. E, onun dışında saatin içeriği olarak, e, kutu içeriği olarak bir adet de, e, kullanım kılavuzu çıkıyor. Şimdi şöyle saatimizi bir inceleyelim. Saatimizde iki adet fiziksel tuş bulunuyor. Bu iki adet fiziksel tuşun yanında mikrofon yer verilmiş. E, bu saatimizde telefon görüşmeleri yapabiliyoruz. Telefon görüşmeleri konusunda, e, bu özelliğe sahip hoparlörümüz bulunuyor. Sol tarafta da, e, görmüş olduğunuz gibi ve arka tarafta da sensör kısımlarına yer verilmiş. Sensörler bu şekilde arka tarafta güzel şık bir şekilde görünüyor. Ve bu şekilde farklı renk seçenekleri de bulunuyor saatimizin. E, bu siyah rengi ve bu şekilde rose gold pembe tarzında bir, e, kordonla birlikte farklı renk seçenekleri ve kişilere hitap edecek şekilde tasarlanmış durumda. E, bu şekilde saatimizin bir ekranı var. E, görmüş olduğunuz gibi ekran kasa oranı güzel arkadaşlar. E, bu şekilde temalar arasında geçiş yapıyorum. Bu temalar, e, bir kısmı hareketli, bir kısmı durağan. Bu şekilde farklı tema seçenekleri bulunuyor. Bunların bir kısmı, hatta büyük bir kısmı orijinal Op-, Apple Watch temalarını barındırıyor. Aynı zamanda ekstra saatin kendi, e, ürettiği temalarda bulunuyor bu şekilde. Yine, e, uygulama üzerinden de ekstra tema ve, e, kendi özelleştirebildiğiniz temaları da koyup, e, istediğiniz fotoğrafları koyup bu şekilde temalar üretebiliyorsunuz. E, bu şekilde farklı tema seçenekleri bulunuyor. Bunları size böyle tek tek göstermek istiyorum. Bu şekilde bir kısmı hareketli, bir kısmı durağan dediğim gibi, e, güzel tema seçeneklerimiz bu saatte bulunuyor.
Saatimizi incelemeye devam edelim. Yukarıdan aşağı doğru çektiğimiz zaman elimizde bu şekilde hızlı panel kısmına ulaşıyoruz. Şu kısımda e, menü tarzlarını size göstermek istiyorum. Bu arada sol tarafta bu şekilde açılabilir e, müzik çaları kontrol edebileceğimiz bir e, bölünmüş ekran bulunuyor. Bu şekilde bir dokuzlu menü sistemimiz var. E, yine orijinal menü sistemimizde bulunuyor bu saatimizde de ve e, çevirme kısmı da aktiftir. E, bu şekilde e, aktif olarak bu kısmı kullanabiliyoruz. Kasma hissiyatı e, yok denecek kadar az, gayet başarılı bu konuda gerçekten. E, güzel görünüyor açıkçası bu kasma hissiyatı noktasında. E, şimdi liste menü tarzımız var. Bunu da size göstereyim. Bu şekilde yine Apple Watch'larda olan liste menü tarzı da bu saatimizde bulunuyor liste şeklinde. Ve e, bu e, altılı menü tarzımız var ki benim en sevdiğim menü tarzı bu. E, bu altılı menü tarzında bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Gayet pratik bir şekilde karşımıza çıkıyor. Elimizi aşağıdan yukarı doğru çektiğimiz zaman yine menüye ulaşıyor. Normalde diğer saatlerde bildirim kısmı olurdu. Sağdan sola doğru çektiğimiz zaman da yine menüye, soldan sağa doğru çektiğimiz zaman da bu şekilde bölünmüş ekrana ulaşıyoruz. Saatimizin uyanma hareketine vermiş olduğu tepki bu şekilde, bazen tepkisiz kalabiliyor. Uyanma hareketi bazen çalışmıyor. Çalıştığı süreç içerisinde güzel bir dönüş veriyor. Ancak dediğim gibi bazı zamanlar bu uyanma hareketi çalışmıyor. Bu şekilde bildirim kısmında bir mesaj geldiği zaman saatin ekranı uyanmıyor. Ancak girdiğiniz zaman bildirim menüsüne, menü içeriğindeki bildirim kısmına bu şekilde bildirimleri okuyabiliyorsunuz ve bu uygulamaların simgeleriyle beraber bildirimleri okuyabiliyorsunuz. Bir çağrı geldiği zaman rehber eşitleme özelliği olduğu için isim gösteriyor. Bütün rehberi eşitleyebiliyorsunuz. Bu konuda herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Şimdi de hoparlör ve mikrofon kalitesini normal telefon hoparlörüyle test edelim.
Kayıp, çalıntı ve şüpheli işlem bildirimi için sıfırı tuşlayın. Bol kepçe hesapla Türk liranıza bol kazanç sağlamanın yeri zamanı yok. Bir
İçin şubelerimizle görüşebilirsiniz. Finansman ve kredi kartı borç ötelemeleri için biri.
şifre, sesli imza ve bloke işlemleri için biri, kart işlemleri için ikiyi,
İşlemleri için üçü, internet şube ve mobil şube işlemleri için dördü, T F X Target ve yatırım işlemleri için beşi.
Ürünler için altıyı tuşlayınız. Müşteri temsilcisine bağlanmak için kareyi tuşlayınız. For English, press nine.
Kayıttan da dinlediğiniz gibi saatimizin hoparlörü bir akıllı saate göre gayet iyi arkadaşlar. E, hoparlördeki sesi, yani karşı tarafın sesini gayet net bir şekilde duyabiliyorsunuz. E, karşı tarafa sesiniz ise on üzerinden yedi şeklinde bir puanlama yapacak olursak bu şekilde gidiyor. Yani genel olarak karşı tarafa sesinizde gidişi fena değil. E, mikrofon kalitesi olarak da bu saati beğendiğimi söyleyebilirim. Saatimiz adım sayar konusunda atmış olduğum yüz gerçek adıma karşılık yüz on dokuz geri dönüş yaptı. Nabız sayar konusunda da e, pulse oksimetremizin ölçmüş olduğu doksan altı değerine karşılık saatimiz seksen sekiz olarak ölçüm yapıyor. Menü içeriğine girecek olursak burada rehber eşitleme bölümü ve çevirici bölümlerini görüyorsunuz. Dediğim gibi rehber eşitleme konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Rehber, e, eşitlemesini tam olarak yapıyor. Burada nabız sayar bölümünü görüyorsunuz. Şu an, e, pil düşük olduğu için ölçüm yapamıyor. E, nabız sayar kısmı yine menü kısmına eklenmiş. Burada spor modlarını görüyorsunuz. Yürüyüşten koşmaya, bisiklete binmeye, dağ yürüyüşüne kadar burada spor modları bulunuyor. Basketbol, badminton gibi, e, bölümler burada bulunuyor. Burada bir hesap makinesi kısmı yine eklenmiş. Burada takvim kısmını görüyorsunuz. Takvimin içeriğine buradan giriş yapabiliyorsunuz. Devam edecek olursak elimizi sola doğru kaydırdığımız zaman burada, e, uyku takibi bölümünü yaptığı ve, e, bunların değerlerini tuttuğu kısım var. Burada bir kronometre kısmı yine eklenmiş saatimizde. Burada bir, e, oturma uyarısı aldırtabileceğiniz kısım var. Buradan ayarlarını yapabiliyorsunuz. Şurada, ım, görmüş olduğunuz gibi adım sayar bölümü var. Burada, e, ayarlar kısmını görüyorsunuz. Saat ve Bluetooth ayarlarını yapabiliyorsunuz ve burada bu şekilde sessiz, titreşimli ve hem sesli hem titreşimli olarak, e, geri dönüşler alabiliyorsunuz bildirim açısından. Ve geri dönecek olursak, e, burada, e, bazı zil seslerimiz var. dört adet zil sesi bulunuyor. Gelen çağrılarda çalabilecek ve burada da beş adet bildirim tonu bulunuyor. Bu bildirim tonlarını, e, farklı farklı kullanabiliyorsunuz. Burada ses düzeyini ayarlayabileceğiniz bir kısım eklenmiş. Burada yine görüntüle kısmı var. Buradaki parlaklığı arttırıp azaltabiliyorsunuz ve altmış saniyeye kadar zaman aşımı ayarlayabiliyorsunuz saatinizin ekran açısından ve burada da yine menü stillerini değiştirebileceğiniz bir bölüm var. Onun dışında dili ayarlayabileceğiniz, uygulamalara bakabileceğiniz ve sıfırlama olarak kullanabileceğiniz, saati sıfırlayacağınız kısımlar ayarlar kısmında bulunuyor. Burada bir kare kod kısmı yine eklenmiş durumda. Burada saat üzerinden direkt alarm kurabileceğiniz, burada, e, geçmişi görebileceğiniz ve cihazı bul özelliği olarak, e, kısımlar eklenmiş. Burada, e, bir adet, e, müzik çaları kontrol kısmı var.
Bu müzik çaları kontrol kısmı da bu şekilde sesi ve e, arttırıp azaltma ve ileri geri yapma özellikleri bulunuyor. Burada Bluetooth kamera kısmı, burada son çağrıları görebileceğiniz bir kısım var. Şurada direkt bildirimleri görebileceğiniz bir kısım var. Burada tansiyon ölçümü yapacağı, burada da saatimizin hafızasına yer verilmiş. Burada Bluetooth'a direkt bağlanabileceğiniz bir kısım var. Şu kısımda Siri olarak kullanabileceğiniz, iPhone'la, daha doğrusu ses kaydedici olarak kullanabileceğiniz bir kısım var. Burada da saatin özelliklerini e, bu şekilde e, kaydettiği bir bölüm var. Burada e, uyanma hareketini e, açıp kapatabileceğiniz bir kısım var ama dediğim gibi e, çoğu zaman çalışmıyor bu özellik. E, burada yine ayarlar kısmının içinde bulunan özellikleri menü kısmına dağıtılmış durumda görüyorsunuz. Burada güç tasarruf modu yine menüye eklenmiş. Menü içeriği genel olarak bu şekilde. Şimdi de uygulama içeriğine giriş yapalım. Q D Fit uygulamasını kullanıyor uygulamamız. Ee, bizi şu orta kısım ilgilendiriyor. Burada görmüş olduğunuz gibi dört tane e, tema yine uygulamaya eklenmiş. Ancak şu kısımda tema üretebileceğiniz bir kısım var. Buradan hem dijital hem analog olarak bu şekilde temalar üretebiliyorsunuz. Yani hem kadran koyabiliyorsunuz hem e, dijital olarak e, yani sayı olarak, yazı olarak e, bir görüntü oluşturabiliyorsunuz ve bunları bu şekilde özelleştirebiliyorsunuz. E, bu saatte bu özelliğin olması güzel. E, onun dışında e, buradaki uygulamalar e, devam edecek olursak burada mesaj e, bildirimlerini ayarlayabileceğiniz bir kısım var. Hangi uygulamadan bildirim almak istiyorsanız buradan aktif hale getirebiliyorsunuz. Her uygulamadan bildirim alabiliyorsunuz. Burada yine e, alarm kurabileceğiniz, saat üzerinden yapabildiğiniz aktivitelerin bir kısmı yine uygulamaya da eklenmiş ve saati bul özelliği de eklenmiş. Genel olarak uygulama bu şekilde basit. Evet, saatimizin özellikleri genel olarak bu şekildeydi. Umarım video işinize yaramıştır. Emeklerimizin karşılığı olarak videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, yine almış olduğum satış linklerini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan fiyat kontrol kısmını güncel olarak yapabilirsiniz. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.